Hadi. Hadi yapabilirim ben.
Tabii ki yapabilirsin oğlum. Hadi vurabilirsin.
Aha.
Harikasın.
Hadi.
Harikasın.
Ali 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 bir sürü abur cubur aldım.
Hadi.
Aa, gerçekten.
Görmek ister misin?
Evet.
Ne aldın sen ya? Çok merak ettim.
Bak bir sürü abur cubur. Döküyorum.
Emin misin? Ne aldın bakabilir miyim?
Evet. Döküyorum.
Dök bakalım.
Bakın abur cuburlara bakın. Döküyorum.
Bir çanta dolusu abur cubur. Aa, inanmıyorum sana Ali Yiğit. Bunlar ne? Ali, ama Ali spor yapıyordu.
Bir sürü abur cubur var.
Acaba bunları yiyebilecek mi Ali Yiğit?
Yiyebilecek misin?
Ali Yiğit yiyebilecek misin?
Evet.
Yer misin hepsini?
Evet. İyiyim.
Bakayım bakayım ne aldım bakayım. Bir gösterin bakalım.
3 tane cips var.
Evet.
Bak Ali ver. 3 tane cips var.
Bir tane de bundan.
Bir tane bundan.
Evet.
Bir de şu çikolata var.
Bir de lollipop.
Abisi Ali Yiğit tam spor yapıyordu biliyor musun?
Lollipop.
Yiyeceğim ben. Hangisini yiyeyim?
Bunu.
Bu mu? Ben bunu yiyeyim.
Aç bakalım.
Gel. Beraber yiyelim. Al.
Ali bir tadına bak bakalım nasıl.
Ben sevmiyorum bunu.
Sevmiyor musun bunu?
Hı hı.
Hangisi? Hangisini istiyorsun? Bu mu? Bu mu?
Ali'nin en sevdiği şey çerez sos. Bir de şeker. O zaman siz yiye durun bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.